Son dönemde vatandaşlar özellikle bankalar ve operatör şirketleri tarafından yoğun şekilde aranıyor. İstanbul'da da bir avukat icra borcu olan bir vatandaşı tam yedi kez aradı. Aranan kişi savcılığa şikayette bulundu. Ayrıntıları C N N Türk muhabiri Merve Tokaz'la kameraman Can Şahiner'in haberinde izleyeceğiz.
Bir kişiyi yani ısrarlı bir şekilde yedi kez üst üste bir sebepten dolayı aramak, yani borcunu ödemesi için aranması ya da bir abonelik yaptırmak için aranması, bu tabii ki de ısrarlı takip suçu, aynı zamanda da kişinin huzur ve sükununu bozma suçunu oluşturuyor. Kişinin huzur ve sükununu bozma suçunun cezası Türk Ceza Kanunu'nda üç aydan bir yıla kadar hapis cezası, aynı zamanda adli para cezası.
Birini sürekli aramak para cezasıyla karşılık buldu.
Son dönemde telefonlarımız bir an olsun susmuyor. Bir yandan bankalar, bir yandan operatör şirketleri. İşte buna bir de avukatlar eklendi.
Şikayetçi olurum.
Neden?
Çünkü icram yok veya olsa bile niye beni başka bir arasın? Ben giderim bir tane avukat bulurum ve ondan işime devam ederim.
Olur tabii.
Neden?
E niye durmadan arıyor? Yani bir şey mi var? Ben endişelenir insan. O kadar da olmaz yani.
Neden?
Ya ne bileyim, çok rahatsız edici bir şey oluyor.
Bir vatandaşı icra için tam yedi kez arayan bir avukata kişinin huzurunu bozma suçundan para cezası kesildi.
İşime devam ederim.
Sürekli aranmak rahatsız ediyor mu?
Evet. Gelen numaraları hep engelliyorum.
Ne açıdan rahatsız oluyorsun sürekli aranmak?
Ya şimdi e, böyle zamanlı zamansız e, bir işin oluyor, ona bakmak zorunda kalıyorsun. Ona cevap vermek zorunda kalıyorsun.
Bir defa arıyorsa yeterli. Adam demek ki elinde yok ki ödeyemiyor. Daha zorlamanın bir amacı yok yani. Şöyle bir şey olabilir. Adam haklı, huzurunu kaçırmaya hakları yok yani. Yedi defa günde. Bir defa yeterli yani. <laughs>
Bir kişiyi yani ısrarlı bir şekilde yedi kez üst üste bir sebepten dolayı aramak, yani borcunu ödemesi için aranması ya da bir abonelik yaptırmak için aranması, bu tabii ki de ısrarlı takip suçu, aynı zamanda da kişinin huzur ve sükununu bozma suçunu oluşturuyor. Kişinin huzur ve sükununu bozma suçunun cezası Türk Ceza Kanunu'nda üç aydan bir yıla kadar hapis cezası, aynı zamanda adli para cezası. Bu şekilde bir kişiyi ısrarlı bir şekilde aramak, rahatsız etmek, huzur ve sükununu bozmak da evet suç kabul ediliyor.
Siz de benzer bir durum yaşıyorsanız, yani bir kişi tarafından durmadan aranıyorsanız şikayet yolu açık.
Bir abone olmaya ilişkin bir konuysa Cumhuriyet Başsavcılıklarına, bulunduğunuz bölgedeki Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvurarak kişinin huzur ve sükununu bozma suçundan dolayı suç duyurusunda bulunabilirsiniz. Ancak bunu yaparken mutlaka delillerinizi eklemeniz gerekiyor.